Bakın, ahınız yerde kalmamış. Öyle bir şey gördüm ki ahı tutan bir kişi onun ailesinde, kendisinde içine yediremediği. Bakın, gerçekten ruhunuz, gönlünüz o kadar ferah olsun ki. Süleyman tılsımı sıkıntılardan, stresten sizi korur. Nazardan, vesveseden, beladan sizi korur. Merhaba arkadaşlar, Falcım Berk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Süleyman tılsımlı su falı açılımı yapacağız arkadaşlar. Süleyman tılsımı biliyorsunuz ki bir zırh yerine geçer. Cini varlıklardan, büyüden, tılsımdan sizi koruyan bir şeydir. Hazreti Süleyman'ın tılsımıdır arkadaşlar. Bu tılsım hanenize bereket getirmesiyle birlikte tamamıyla hanenizi koruma altına alan bir tılsımdır. Süleyman tılsımlı su falımızı yapacağız. Hayırlısı ve şifası olsun. Duyacaklarınıza çok ama çok şaşıracaksınız. Hayatınızla ilgili kehanetlere hazırsanız bu videoya geçiş yapıyoruz. Tabii ki şunu da belirtmek istiyorum. Bu video herkese aynı şekilde uyumluluk göstermeyebilir. Lütfen bunun bilincinde olup o şekilde açılımımızı dinleyiniz. Sonuna kadar izleyen, özellikle sardırmadan izleyin ki ne olduğunu ne bittiğini tam olarak anlayın. Çünkü duymadığınız şeyler hayatınızla ilgili bilmediğiniz şeyler anlamına gelir arkadaşlar. O yüzden sardırmadan izleyiniz videomuzu. Hayırlısı ve şifası olsun. Süleyman tılsımımı koydum. Kim bu açılıma izliyor ve niyet almışsa özellikle beğenen ve abone olmuş kişilerin niyetlerine olsun diyorum. Dileklerinizi de tuttuysanız suyumu döktüm arkadaşlar. Yaklaşık 30 dakika 40 dakika bir odaklanma sürem var. Ondan sonra açılıma tekrar geçiş yapacağım. Ah alan kişinin ahı asla yerde kalmaz. Burada gördüğüm kadarıyla ve bana gösterileni tabii ki siz normal bir su olarak bunu görüyorsunuz ama suyun enerjisini bir araştırın arkadaşlar. Bu videoyu izlemeden araştırabilirsiniz. Burada öyle bir şey gördüm ki ahı tutan bir kişi, bakın bu kişi sizsiniz. Ahınız bir kişiye tutmuş, o kişiyi az çok tahmin edebildiniz mi bilmiyorum ama aklınızdaki kişiyle alakalı bir durum bu. Öyle ki yaptığı planlar alt üst olmaya başlamış.
Nereye gideceğini, kime ne danışacağını şaşırmış bir halde olarak gördüm. Bu insanın size çok fazla reva gördüğü ama hak etmediğiniz şeyler olduğunu görüyorum aranızda. Onun ailesinde, kendisinde içine yediremediği ve tartışmalardan, evin huzursuzluğundan çıkamadığı bir dönemde olduğunu görüyorum. Bakın, ahınız yerde kalmamış. Ahınız bu insanın hanesine ve yakasına yapışmış durumda. Siz o kadar kendinizi feda etmiş, o kadar kendinizi yataklara dökmüşsünüz, gözyaşı dökmüşsünüz ki bunlar her bir özellikle gözyaşı bir ah demektir. Ve bu insanın hayatında ahınızın tuttuğunu ilahi adaletin hanesine, kendisine, annesine ve dahi ilişkinizi sıkıntıya sokan kişilerde olduğunu, bu insanın çevresindeki insanların yavaş yavaş bu insandan kaçmaya başladığını, bu insanın yalnız başına kalmaya başladığını net bir şekilde görüyorum. Çünkü hakkınızı yemiş. Çünkü size adaletsizce davranmış. Çünkü sizi olmayan bir şeyle suçlamış. Bu durumu şu anda yaşadığını görüyorum. Ve öyle bir çaresizlik içerisinde ki ara ara sizi takip ettiğini ve stalkladığını görüyorum. Yani bu insan sizden hala bir haber, hala bir gündeminizde neler olup bittiğini biliyor ve size karşı özlem, hasret ve vicdan içerisinde kavrulup yandığını görüyorum. Ki sizin bu insanla alakalı gerçekten kafanızda hala böyle cevabını veremediğiniz soru işaretleri çok var. Bu insanla alakalı kendinize yediremediğiniz, gururunuza yediremediğiniz bir konu var ve bu konuyu asıl çözecek kişi bu insanın size adım atması ve bu insanla yüzleşmeniz. Ve bu insan aslında bunu yapmak için, size adım atmak için, yüzleşmeniz için fırsat kollamaya başladığı bir dönemde. Bakın, gerçekten ruhunuz, gönlünüz o kadar ferah olsun ki bu insanın hayatında her şeyi normal bir şekilde görüyor olabilirsiniz ama hiçbir şey yolunda gitmiyor. Size bu yanını, bu sıkıntılarını göstermek dahi istemiyor çünkü çok gururlu bir insan. Çok gururlu ve gururundan ödün vermeyen bir insan ama ah gurur tanımaz, Ah günah tanımaz, ah vicdan tanımaz, ah tutar ve ahınızın tuttuğu bir dönemdesiniz. O kadar ferah bir ruhunuz olsun ki, bakın gönlünüz bu videodan sonra zaten o kadar ferahlayacaksınız ki, hani demiştim ya, Süleyman tılsımı sıkıntılardan, stresten sizi korur. Nazardan, vesveseden, beladan sizi korur, kollar. Zırh gibidir. İnsanın üstüne giydiği bir zırh gibidir dedim ya. İşte tam da öyle. İlişkinize girmeye çalışanlar, ilişkinize sıkıntı sokmaya, şer sokmaya, vesvese sokmaya, kıskançlık dedikodu sokmaya çalışanlar, iftira atmaya çalışanlar, bu sıkıntısını kendi ailesinde en yakın arkadaşıyla, bakın en yakın dostuyla sınanarak yaşayacak. Yani sadece aklınızdaki kişiye sizin ahınız tutmamış. Onun çevresinde ilişkinize çamur atan, ilişkinizi kabullenemeyen insanlara da bunlar geçmiş gözüküyor. Bunu net bir şekilde söylemiş olayım. Aklınızdaki kişinin isminin içerisinde de E ve İ harfleri o kadar çok yansımış ki E ve İ harflerinde gözüküyor aklınızdaki kişinin isminin içerisinde ya da soy isminde de olabilir. Çok değil. Emin olun ki bu videodan sonra aklınızdaki kişiyle aranızda bir iletişim başlayacak. Bu iletişim böyle hal hatır sormayla gelecek bir iletişim olacak. Aklınızdaki kişinin asıl derdi vicdanına, gururuna, sevgisine ve bilinçaltına yenik düşüp size tekrardan bir adım atmasını sağlayacak bir şey. Yaklaşık bu videoyu izlediğiniz günden itibaren 8'li vadelerde 8, 18, 28 gibi bir vade içerisinde aklınızdaki insandan çok önemli bir adım alacaksınız. Yalnız size baktığım zaman gerçekten sizi o kadar kırmış, o kadar incitmiş ve o kadar hayata küstürmüş ki ne yeni bir ilişkiye başlayabiliyor ne de aklınızdaki kişiyle alakalı yapılan bu haksızlıkları unutabiliyorsunuz. Aslında içinizde büyüttüğünüz bir nefret, bir intikam duygusu var. Ve bunu aklınızdaki insanın suratına kusmayı hedefliyorsunuz ki bunu yapacaksınız. Bilginiz olsun. Aklınızdaki insan şu anda bir ciddi bir hazırlık içerisinde, ciddi bir adım içerisinde, bunu da söylemiş olacağım arkadaşlar. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Bakın, sizin tek zaafınız aklınızdaki insanın çok iyi laf yapması ve bir konuyu manipüle edebilmeyi çok iyi bilmesi. O yüzden aklınızdaki insanın bu durumlarına dikkat edin.
Çünkü aklınızdaki insan kolay bir şekilde sizi kendisine inandırabiliyor, size kendisine çekebiliyor. Hani boğazda bir düğüm oluşur ya, boğazınızda bir düğüm oluşur ve onu atamazsınız, kendini kendinize edersiniz ya, aklınızdaki kişinin durumu da şu anda bu halde. Boğazında koskoca bir düğüm ve bu düğümü çözecek kişinin de sizin olduğunuzu düşünerek size adım atmaya çalışacak. Haberiniz olsun. Kesinlikle ama kesinlikle aklınızdaki insanın hali harap içerisinde. Dediğim gibi nereye gideceğini, ne yapacağını, kimden fikir alacağını, kiminle iyi olacağını bilemez bir halde. Bitik bir halde ve son durağı ve onu iyileştirecek, onu şifalandıracak kişinin de siz olduğunu düşünerek size adım atacak. Yalnız tek suçu aklınızdaki insanda aramayın. Onun çevresinde arayın, çünkü onun çevresindeki insanlar asıl sizi ayıran, asıl aranızı bozan, asıl sizi iletişimsizliğe sokan kişiler. Hane içerisinde baktığım zaman büyük bir gelişme var. Çok önemli bir gelişme var hane içerisinde. Gerçekten bu sizi çok sevindirecek. Artık böyle ya Allah'ım gerçekten oldu artık ya diyebileceğiniz bir şey bu. Yalnız şunu belirtmek istiyorum ki bakın şu aralar kesinlikle ama kesinlikle hane içerisine aldığınız, bak misafirler gelecek haneye. Haneyi misafirler bereketlendirecek. Bu güzel olacak. O kadar güzel olacak ki hanede bir bereketlenme, yemeğinizde, aşınızda çoğalma yaşayacaksınız. Yalnız size şunu belirtmek istiyorum. Haneye gelen misafirlerden bir tanesi art niyetli, kıskanç, hatta ve hatta kem gözlü bir insan haneye misafirliğe gelecek. Ve bu insan geldiği zaman bu insan hane içerisinde bir eşyaya ya da hane içerisinde bir şeye laf çıkartacak. Ve hane içerisindeki o eşya, o araba artık neyse o bozulacak arkadaşlar. Kem gözlü bir düşman, aslında düşman gibi görünmüyor ama düşman böyle iyi niyetli gibi görünüyor. Hatta ve hatta insanların kendisine gösterilen ilgiyi çok seven bir insan. Yani ona ilgi göstereceksin, ona hatalı olduğunu söylemeyeceksin. O hep doğruyu bilir, en doğruyu da o bilir. Ona göre öyle hayat. Ama siz o insanı rezil etmeyi her defasında bilmişsiniz, bileceksiniz. Çünkü hanenize gelecek, dedikodu çıkarmaya çalışırken ya da bir şeye laf etmeye çalışırken o insanın kem gözüne biraz maruz kalacaksınız maalesef ama o insanın da hakkını vereceksiniz.
Bu aralar insanların, bakın insanların değil sizin üzerinde laf etmeleri, sizin adınızı anarken bile vücutlarında bir titreme olacak. Çünkü siz o kadar artık her şeyin farkındasınız ki neyin ne olduğunu, kimin hangi niyette olduğunu anlamış haldesiniz. Çünkü insanlar sizin iyi niyetinizi hep ama hep kullanmaya çalışmışlar. Size şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Bakın, hamilelik durumu var ve bu hamilelik durumu çevrenizdeki bir kişiyle alakalı olacak. Yani bereketli bir bebek inşallah dünyaya geliyor. Hatta böyle bir hamilelik sorunu yaşamış bu insan. Biraz hani sıkıntılar olmuş böyle. Belki de hamile kalamıyordu. Hamile kalmakta sıkıntı yaşıyordu. Yani böyle bir derdi vardı, bir sıkıntısı vardı bu insanın. Ve çok da sevdiğiniz, saydığınız bir insan. Hani böyle kimseye zarar dokunmayan, kendi halinde biri. O insanın o sıkıntısı gideriliyor. O insanın hamilelik durumunun olduğunu görüyorum. Yani güzel bir hamilelik haberi alacaksınız. Bu haber sizi çok sevindirecek, hatta ve hatta umutlandıracak bir haber bu. Daha sonrasında böyle insanlarla zaten bu aralar çok iç içe ve muhabbet halinde olacaksınız. Kariyerinizle alakalı gerçekten sizi büyük bir taşa taktırmışlar yani. Ayağınız kaymış, resmen düşmüşsünüz. Bir şey yapacakken o şeyin olmadığına şahit olmuşsunuz. O şeyin istediğiniz gibi gitmediğine ve hatta ve hatta ve hatta o işten vazgeçmişsiniz. İşte yapamıyorum, olmuyor, çok uğraştım, çok emek verdim ama olmadı dediğiniz bir şey bu. Ve hanenizde, demiştim ya, hanenizde büyük bir olay olacak ve bu olay çok mucizevi bir olay. İşinizle ve gücünüzle alakalı bu zamana kadar, bakın bu zamana kadar aklınıza koyduğunuz şeylerden bir tanesi ve çok istediğiniz bir şey bu. Yapamadığınız bir şey, yapmaya çabaladığınız bir şey. Ve şu anda da üstüne o kadar çok fazla düşmediğinizi görüyorum ama hayalini hep kurmuşsunuz bu işin. Bu iş her neyse, bu işle alakalı yollarınız açılacak. Çünkü hane içerisinde insanlara baktığım zaman aksileşmeye başlamış, böyle kimsenin kimseye artık böyle tahammülü kalmamış, evde sinir, stres, böyle bir huzursuzluk varmış ve bu huzursuzluk, bu kara bulut hane üstünden kalktığı zaman, ki kalkmış olacak bu videoyu izlediğiniz zaman, hane içerisi büyük bir bereketlenme yaşayacak. Büyük bir hanedeki insanların ruh halinin değiştiğini göreceksiniz. Yani hanedeki insanların ruh halini bırak, Hanedeki insanlar bir kişi hastalandığı zaman diğerinde yansıyan bir şey yaşıyorsunuz siz. Yani bir şey olduğu zaman o şeyin devamı geliyor. Özellikle bu kötü bir şeyse. Ama artık öyle olmayacak. Ama artık o şekilde bir aile kavramı içerisinde olmayacaksınız. Çünkü ailenize, hanenize güzel bir inşallah para miktarı veya bir iş, başvurduğunuz bir iş olabilir, kuracağınız bir iş olabilir, hedeflediğiniz bir ticaret işi olabilir. Böyle ticaretle alakalı zaten bu iş. Hanenize gelecek ve siz o işi yapmaya başlayacaksınız. Bakın, bulunduğunuz şehirde değil, başka bir şehirde size bir iş kapısı görünüyor. Bu iş kapısı sizin hanenizi rahatlatmak bir yana, sizin bu zamana kadar isteyip de yapamadığınız bütün şeylerin kapısını aralayacak bir iş bu. Gerçekten hayırlı bir iş, para kazandıracak bir iş ve para üstüne para katacak, yatırım yapmanızı dahi sağlayacak bir iş kapısı sizin hanenize aralanacak. Yani siz bulunduğunuz yerden bavullarınızı, valizlerinizi toplamaya hazır olun. Çünkü bu iş farklı bir yerde, ilçe, şehir olabilir, farklı bir yerde gözüküyor. Yani sizin iş kapınız farklı bir yerde açılacak. Bunu da söylemiş olduk. Şimdi şundan da biraz bahsetmek istiyorum. Bakın şu aralar vücutta bir titreme oluyor. Yani sinirlendiğiniz zaman, özellikle yani bu sinirinizi yansıtamadığınız zaman vücutta bir titreme yaşıyorsunuz siz. Ellerde, ayaklarda, kollarda, bacaklarda ve daha sonrasında büyük bir böyle kafanızı kurcalayan, gezen, başınızda gezen bir ağrı yaşıyorsunuz. Arkadaşlar sağlığınıza dikkat edin. O kadar çok fazla kafaya takmayın. Kendinizi bir şeye, bakın insanların ne söylediğini çok kafaya takıyorsunuz. İnsanların ne dediğini çok umursuyorsunuz. Muhatap dahi olmamanız gereken yerde muhatap dahi oluyorsunuz. O yüzden kendi sağlığınıza artık bir önem verin çünkü stresten gelen rahatsızlıkları saymakla bitmez. Stres her şeyin başlangıcıdır. Her hastalığın başlangıcıdır. Sizin ilk başta halletmeniz gereken, ilk başta çözmeniz gereken şey o kadar da çok fazla kafaya takmaya gerek duymayacak şeyler olduğunu düşünmeniz gerekiyor. İnsanların ne söylediğini çok umursuyorsunuz. Bunu yapmayın. Bu kendinize zarar, bu ailenize zarar, bu mutluluğunuza zarar, bu yaşadığınız günü zehir eden bir şeydir. O yüzden çok fazla kafaya takmayın. Çok fazla muhatap dahi olmayın. Kendi içinizde kendinizi sevindirecek şeyler yapın. Kendinizi mutlu edecek şeyler yapın. Benim ne eksiğim var? Kıyafet eksiğim var. Kıyafet aldığınız zaman mutlu olursunuz. Ya da ne bileyim benim ne eksiğim var? İşte bilgisayarım eksik. Bilgisayar alayım. Bari onunla vakit geçireyim.
Yapın arkadaşlar. Kendiniz ne istiyorsanız, hatta kendi eksiklerinizde ne varsa yapın. Bir insan ne bileyim yemek yediği zaman bile mutlu olabiliyor. Yani kendinize bunları yapın. Kendinize önem vermeye bakın. İnsanlar sizin hep ama hep zayıf yanınızdan vurmayı hedeflemişler. Siz de güçlü olmak için kendinizi sevindirin. Kendi eksiklerinize bakın. Güzelleşmek mi istiyorsun? Git maske sür, güzelleş. Ne bileyim mutlu ol. Yani bunlar seni mutlu eder. Çünkü sen kendi adına bir şeyler yapıyorsun. Başkasının adına değil. Evet, teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benden detaylı bakım almak isteyen kişiler 0546 650 51 70 numaralı telefonumuza WhatsApp'tan iletişim sağlayabilirler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.